Merhabalar Başak Burçları kanalıma hoş geldiniz. Mart ayı bakımlarınıza bu video ile beraber başlamış oluyorum. Mart ayı bir kapı olsun. Bazılarını buyurun Mart ayına canlarım, ciğerlerim dediğiniz, buyurun bolluklar, bereketler deyip Mart ayı kapısından geçirdiğiniz, bir de sen kapının dışında kalıyorsun. Artık seni Mart ayı itibariyle ben ne hayatıma, ne alanıma, ne de enerjimin olduğu bu insanların yanına seni kesinlikle kabul etmiyorum dediğiniz insanlar, borç konularınız, sıkıntılarınızı kapı dışarı ettiğiniz bir Mart ayı olmasını diliyorum. Ne kadar uzun bir cümle kurdum. Güzel bir ay olsun arkadaşlar. Bir kapı olsun sizler için. Bu kapıdan kimlerin geleceği geçeceği tamamen sizlere bağlı olsun. Hadi bakalım şöyle göstereyim. Elimden geldiğince genel bir şekilde bakımınızı gerçekleştireceğim. Tabii ki çok özel, çok spesifik konularınız varsa bu kız benim için ne diyor yahu diye böyle alabilirsiniz kendinize. Hemen başlayalım arkadaşlar. Uzun zamandır gördüğüm en net, en temiz, en böyle özellikle aileniz, partner vesaire, hani bu şekilde çocuklar, bu şekilde canınızı sıkan konular varsa ya ne bileyim ben ya dediğiniz, işte okumak istiyorum ama ne bileyim ya sıkılıyorum. Evliliğim iyi, evliyim ama ne bileyim ya sıkılıyorum artık dediğiniz, anlamlandıramadığınız böyle bir can sıkkınlığı durumlarınız, bir bunalma, aniden gelen böyle durumlarınız varsa bakın bunlardan arındığınız bir dönem. Ama bu kadar yakın çevrede bir arınma aynı zamanda neyi getiriyor? İş çevrenizdeki böyle yaşadığınız yerdeki insanlar, dostlarınız ya da dost olarak bildikleriniz, akrabalar. Bu kişilerle alakalı size atılan iftiralar varsa zaten bir şey geliyorsa bir insanın başına mutlaka yakınından geliyor. Yani mutlaka onlardan <laughs> geliyor. Uzakta aramamak lazım yani bu tarz insanları. Bu şekildeki yakın çevreyi temizlediğiniz bir dönem. İftiralardan Allah'ın izniyle sıyrıldığınız, büyü vesaire varsa ki Başak Burçları çok üzgünüm ki çok tatlısınız, çekingensiniz. Yani buradaki çekingenlik sizin biraz daha aman kimse kırılıp üzülmesin, sorun değil, ben sessiz kalırım diyen tavrınızla alakalı bu şekilde olduğunuz bir dönemden bu iyi davranışlarınızın, merhametinizin kıymetini bilmeyenler varsa belki bir ilahi adalet gündemi olabilir. Şurada bir terazi var, görüyorsunuz ki. Bu şekilde bu kişilerle olan hesaplaşmalarınızı gerçekleştiriyorsunuz. Aslında bir arınma dönemi. O yüzden bazı insanlar ya ben onu çok seviyordum, işte arkadaşım biliyordum dediğiniz insanlar hayatınızdan çıkarsa şunu bilin. Rabbim görüyor. Ben bilmesem de Rabbim görmüş.
Bu kişinin bana ileride zarar vereceğini, işte başkasının sırrını gelip bana anlatıyordu. Ben de zannediyorum ki benim dostum bana yakın, o yüzden bana anlatıyordu ama gidip benim sırlarımı da bir başkasına anlatıyormuş. Zaten ne demiştim? Size gelip başkasının sırrını anlatan sizindekini de gelip bir başkasına anlatıyordur muhtemelen. İşte bu tarz insanlar siz çok iyi, çok iyi gidiyordu ilişkimiz de deseniz, demek ki bir şekilde önünüze bir sıkıntı çıkacakmış. Bir işten bile ayrılsanız, bakın arkadaşlar biraz detaylı söyleyeceğim. Oradan çıktıysanız, çıkıyorsanız bilin ki ilerleyen zamanlarda o iş yerinde hır, gür, kavga çıkabilirdi. Orada bir sıkıntı çıkıp sizin üzerinize yığılabilirdi. Resmen Rabbim korumuş diyelim. Zamanında yaptığınız iyiliklerin, güzelliklerin, sadece sizin değil hanenizdeki insanların yaptığı iyilikler varsa, bakın şöyle görüyorsunuz. Bu ilahi adalet terazisinde sizin olduğunuz kısım daha net, daha belirgin. Yani daha çok şöyle söyleyeyim, insanların hani size kötülük yapanların kötülük bulacağı bir zaman. Evet ama yani çok net çıkmış ilahi adalet teraziniz. Ama biraz daha olaylar sizin açınızdan gelişiyor. Yani bir iş için bir sürü kursa gittim Pınar, sınavım var, çok çalıştım, bir şey istiyorum, çok para biriktirdim, yani elimden geleni yapıyorum dediğiniz, ne ektiyseniz onu biçeceğiniz bir dönem. Çok önceden de söylemiştim. Yani üzülüyorsunuz biliyorum bazı konularda ama burada Allah senin belanı bilmem ne cart curt şeklinde böyle gerisin geriye nefret etmek, ekmek yerine havale edin ve geçin, uğraşmayın diye o zamanlar söylemiştim. Demek ki kolektifteki arkadaşlarım bunu dikkate almışlar. Çok teşekkür ediyorum. Ne ektiyseniz biraz daha onu biçeceğiniz ve gayet de temiz, yani hiçbir sıkıntınız yok maşallah. Bu şekilde rahatladığınız bir dönem ki bakın kökleniyor. Yani herkesin parayı bulduğu ya da istediği iş, aşkı, o huzuru bulduğu zamanlar vardı. Sanki biraz daha sizin için böyle görünüyor. Bu Mart ayı ile beraber uzun sürecek ve üçgenden dolayı her zaman üçgen değişim demektir. Her zaman değiştirmek, değişim, dönüşüm, yenilenme enerjileri hep bunlardan bahseder ve görüyorsunuz uzun uzadıya bir kağıt, uzun uzadıya belki senelerce sürecek olan bir sürece giriyorsunuz. Siz ne olarak almak istiyorsanız bu arada iştir, paradır, maldır, mülktür, bir amacım var. Belki işte ben bu sene üniversite sınavına gireceğim ama haliyle üniversitede 4 sene, 5 sene, 6 sene sürüyor şeklindeki hani bu şekildeki uzun dönemlerinizden bahsediyor. Evlilik gibi belirli aşamalar, söz, nişan ve benzeri, hani bu şekildeki süreçlerden bahsediyor. Bu tarz bir gündeminiz yoksa olabilir. Çünkü bir yenilik enerjisi. Eğer bu tarzda insanlar varsa ama canınızı sıkan şeyler varsa, okulla alakalı, yaşamla alakalı, hani genel anlamda canınızı sıkan şeyler varsa, kaçınılmazsa eğer ki buralarda değişimler var. Dediğim gibi iş yerinde birileri gidebilir. Sizin için bir koltuk ayrılmasını istiyorsanız bu şekilde birileri gidebilir. Önünüze engel olan insanlar varsa yer değiştirebilirler ya da ilgi ve odaklarını, o kem gözlerini sizin üzerinizden çekebilir. Artık nereye bakmak istiyorlarsa baksınlar. Ama sizin üzerinizden aldıklarını söyleyebilirim.
Ki bu kişi de bakın bu nazar yapan kişinin de görüyorsunuz. Bakın nazarın altından nazarlar çıkıyor. İki tane ya çocuğu var, ya şu anda bir çocuk bekliyor, üçüncü bir çocuğu bekliyor ya da iki tane çocuğu var bir de torun bekliyor. İki tane evlilik yapmıştır, bir üçüncü evliliği bekliyor olabilir. Bu tarz bir gündemi olan hani iki tane var. Evlendi, iki tane çocuğu var vesaire. Hani bu şey 2 2 2 olan iki evi var, üçüncüyü alacaktı şeklindeki insanlardan bir tanesi böyle bir nazar değdirme durumu var diyebilirim. Ki o da bir gül kaybıyla ödüyor. Şurada görüyorsunuz. Bakın göstereyim size. Bu kişi bir gül kaybıyla ödüyor. Yani aşkını, çok sevdiği bir insanı hani hem sözlü anlamda kaybedebilir, arası bozulabilir, gerçekten fiziki anlamda kayıp yaşayabilir. İşte evi varsa evini satmak zorunda kalabilir. Belki size öyle bir sıkıntı yükledi ki dünyaları sersen önüme bu sıkıntıyı ben atlatamam dediğiniz şeylerin belki baş sebebiydi o. İşte size yaptıklarını teker teker ödüyor. Arkadaşlar çok fazla kağıdınız var. Şimdi ilahi adaletle beraber size iki tane kağıt geliyor. Birisi hayatınızı gerçekten ciddi manada değiştirici. Şurada anlatmıştım üçgenle beraber. Bir tanesi daha çok böyle zarara uğradığınız konular varsa, işte eşim ve ben yıprandık, çocuklarım çok yıprandı ya da gerçekten mental anlamda, parasal anlamda vesaire yıprandım dediğiniz, işte mental anlamda yıprandım, bu da haliyle okulumu etkiledi, yaşantımı etkiledi, sağlık konularımı, değil mi, kağıtlar bunları etkiledi diyorsanız buralarda düzelmeler, iyi sonuçlar almanız söz konusu. Artı şuraya geliyorum, bir yolculuk isteğiniz var. Sizi daha önce de görmüştük bu yolculuk isteğinizi. Bu yolculuk isteğiyle alakalı çok fazla ertelemeler yaptıysanız kendinize artık böyle bir yola gitmem lazım, bir şeyler yapmam lazım şeklinde bir mecburiyet hissedebilirsiniz. İki tane bu şekilde kağıdınız var. Bunlar hisseli yerleriniz, mahkemeleriniz, atamalarınız. Şu anda işte kağıt kağıt sayfa sayfa yazı yazıyorum ya da kitap okuyorum. Çünkü niye? Yabancı dil öğrenip yurt dışına gideceğim ya da şöyle böyle yapacağım. Daha çok çalışıp daha iyi bir okula gideceğim. Başka şehirde ama başka bir yerde. Hani bu şekilde bir değişim durumunuz yine var. Hani bu şekildeki kağıtlar da gündemde olabilir. Yer değişikliği istiyorsanız olabilir. Ama bu yer değişiklikleri için bir tane kuşunuz var. Şöyle daha yakından göstereyim. Şurada bir tane kuşunuz var. Şurada da bir tane telefonunuz var. Demek ki bu iki kağıtlardan bir tanesi bir haber, bir telefon yoluyla gündeminizde olacak. Bir tanesi de daha çok böyle isteğe dayalı ya da bir habere dayalı gidiş olabilir. Hadi bakalım niyetinizi tutun. Bakın o baştaki kişiyi gördünüz mü? Size söylemiştim. Sıkıntılı bir kişi var diye. Göz değdiren bir kişi var diye. Bakın nasıl zebellah gibi çıktı. Bu kişiyle de aranıza zaten belirli bir mesafe koymaya başlamışsınız arkadaşlar. Hani Mart ayında bunu görüyorsunuz. Etrafınız bayağı kalabalık. Düğün gibi, organizasyon gibi yerlere gidebilirsiniz. Az kişinin çalıştığı bir iş yerinden daha kalabalık bir kişi topluluğunun olduğu yerlere giriş yapabilirsiniz. İşte bir kursa başlayabilirsiniz. Arkadaş çevrenizi minimuma indirdiyseniz şimdi tekrardan arkadaşlar, Ya da etrafınızdaki insanlar, aile bağlarınız tekrar tekrar gündemde olabilir ama bunlar iyi şeyler. Hatta bir kutlama gibi bile olduğunu söyleyebilirim. Bir mutluluk olayınız var. Ha, bazıları sağ taraftan sol tarafa geçiş yapıyor. Dediğim gibi iyi zannettiğiniz bir arkadaş Allah Allah durduk yere yani benimle kötü oldu. Yani hiçbir şey yok, hiçbir şey yapmadım dediğinizde zaten dediğim gibi az önce söylemiştim, tekrar söyleyeyim. Demek ki sana daha büyük bir zarar, sana daha büyük bir kötülük edecekmiş. Edemeden aranızdaki bağ kesilmiş. Hani ah vah niye benimle küstü etti, niye olmadı demeyin. Daha kötüsünü, daha böyle size belki hata yaptıracak bir şeyler yapacaktı. Rabbim diyelim ya da inancınız ne yöndeyse resmen engellenmiş diyebilirim. Yani iyi bir şey, yani size kötülük yapması engelleniyor. Şimdi arkadaşlar şurada bir tane tosbağa var. Tosbağanın hemen arkasında bir Y harfi var. Tosbağalar iki tane anlama geliyor. Birincisi zamanlama, zamanın yavaş aktığından, hiçbir şeyin ilerlemediğinden, durmadığı ama durma noktasına gelen ilişkileriniz, işleriniz, paralarınız, işte bereketini alamadığınız konular varsa bunlarla alakalı kendinize ayrı bir yol, ikinci bir iş, ikinci bir kazanç ya da fazla fazla olan bir şeyler varsa, fazla harcamalar varsa bunların kısıtlanması gibi bir durumdan bahsediyor. Bu şekilde bir yavaşlatma, kısma, kısıtlama olaylarınız gündemde olabilir. Bir de ev konularından bahseder. Zaten ailevi konulardan, aile içi, hane içi güzel konuların konuşulmasından, desteklendiğinizden sizlere bahsetmiş idim. Hane huzuru gündemde. Hadi bakalım kaç tane dilediniz ya? 2 tane birden dilemişsiniz. Bakın o terazi görüntüsü. Şöyle göstereyim. Terazi görüntüsü gene çıktı. Terazi gene ikiye ayrıldı. Bir tanesi zaten olması gerektiği gibi ilerledi. Yani niyetiniz neyse o şekilde olmaya devam etti. Niyetim bir taneydi Pınar. Oy. Niyetim bir taneydi Pınar diyenler için şöyle söyleyeyim. Bakın bir tane de sağ taraftan aktı. Eğer bir şeyler sağ taraftan akıyorsa bilin ki zaten hayatınızda olan ama tıkalı, ama yarım, ama durma noktasına gelmiş işleriniz. Ama bir şekilde aklınızda, hayatınızda varlığını sürdürmeye devam eden evlilik, para, iş, eğitim, kafamda en azından bir projesi var dediğiniz. Hani durduk yere bir gündem ortaya çıkmıyor. Zaten aklınızın kenarında, köşesinde ya da zaten evlisinizdir, orada düzelmeler. Zaten beklediğiniz biri vardır, onun gelmesi gibi. Hiç kimseyi beklemiyorum dediğiniz şeyler değil. Yani beklemiyorsan zaten yok. Bekliyorsan işte geliyor. Onun beklentisi, onun düşüncesi, onun tasarısı, planı, hayali ya da gerçekten bir işin varsa, gerçekten bir eğitim konumun varsa, zaten kursa yazılmayı falan düşünüyorsan, dediğim gibi ya bir başlangıç yapıyorsun ya da zaten hayatında var olan konularla alakalı bir güzelleşme, sağ taraftan aktığı için bir artıya geçme durumunuzda görünüyor. Güzel bir ay olsun diliyorum sizler için. Hepinize iyi bir Mart ayı dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı, bir de yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.